Yaşama sevincine kavuştu. Ailecek sana minnettarız diyerek bana teşekkür etti. Şehrin diğer ucundaki bir karavan parkına gittik. Arkadaşımla babası bir taksiye binip evlerine döndüler. Evet, arkadaşımın fikri işte buydu. Bir süre onların karavanında yaşayacaktım. Kendimi çok iyi hissediyordum çünkü artık istediğim her şeyi yapabilirdim. Üvey annem bana ulaşamasın diye cep telefonumu kırıp çöpe attım ve gidip yenisini aldım. Yapmam gereken önemli bir şey vardı. Hiç vakit kaybetmeden internetten bir avukat buldum. Ertesi gün ofisinde buluştuk. Babamın davasına bakması için onunla anlaştım. Üvey annem babamı ziyarete gitmeyeyim diye hangi cezaevinde olduğunu benden saklamıştı. Bu yüzden de avukatın öncelikle babamı bulması gerekiyordu. Daha sonra gidip sivilce maskesi yaparken kullandığım malzemelerden bir sürü aldım. Karavanı küçük bir laboratuvara dönüştürecektim. O sırada avukat aradı. Babamın hangi cezaevinde olduğunu öğrenmiş. Eğer ziyaretine gitmek istersen bir saat sonra gelip seni alabilirim dedi. Babamı aşırı özlemiştim. Onu cezaevi giysileriyle gördüğüm anda ağlamaya başladım. Avukat bizi yalnız bıraktı. Babama her şeyi anlattım. Yaşadıklarımı öğrenince çok üzüldü. Üvey annem beni ziyarete gelmiyor. Haber alamadığım için seni çok merak ediyordum. Buradan çıkar çıkmaz o kadından boşanacağım ve sana layık bir baba olacağım diyerek bana sarıldı. Ardından avukatla konuştuk. Babamla ilgili yeterli delil olmadığını, bu yüzden de cezaevinde haksız yere tutulduğumu söyledi. Avukatımız işinde inanılmaz iyiydi. Kısa sürede bir sürü tanık bularak babamın suçsuz olduğunu kanıtladı. Cezaevinden çıktıktan sonra babamla bir süre karavanda yaşadık. Artık çok zengindim. Üç katlı bir ev satın aldık. En üst katın tamamını laboratuvar haline getirdim. Dört kişiyi işe aldım. Pardon beş. Çünkü bana yardım eden arkadaşım da artık benimle beraber çalışıyor. Böylece günde sekiz yüz adet sivilce maskesi üretecek kapasiteye ulaştık. Babam bir süre dinlenip kendini toparladıktan sonra üvey annemle buluştu. Sahtekar kadın sürekli ağlamış. Ben Berrin'i her zaman çok sevdim. Onu evimize getir. Hep beraber dünyanın en mutlu ailesi olalım demiş. Babamsa artık bunun mümkün olmadığını, en kısa sürede boşanma davası açacağını söylemiş. Üvey annem bunun üzerine sana yalvarıyorum, lütfen bana bir şans ver. Hem seni hem de Berrin'i çok özledim gibi yalanlar söylemiş. Babamsa yeter, bizi aptal mı sanıyorsun? Sen sadece Berrin'in parasının peşindesin diye bağırıp yanından ayrılmış. Üvey annem babama hala günde üç dört mesaj gönderiyormuş. Ama neyse ki babam o kadının gerçek yüzünü gördü. Artık onun ucuz yalanlarına asla inanmıyor. Hikayem hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.